Şimdi yoldaşlar, konumuzun başlığı Mısır'da devrim ve karşı devrim. Bu şu anlama geliyor. Aslında neredeyse bugüne kadar yaşanmış son 3 yıllık süreci değerlendirmek anlamına geliyor. Ama ben sondan başlayayım ve hani geriye doğru gideyim. Biliyorsunuz 14-15 Ocak'ta bir referandum yapıldı. Toplantının ilk belirlediğimiz tarihinde aslında tam sıcağı sıcağına bunun sonuçlarını da tartışıyor olacaktık. Hala geç değil, tartışabiliriz. Biliyorsunuz katılım %38 oranında oldu. 20 milyon kişi katılmış ve %98 evet oyu aldı. Yani 20 milyon, işte 20.6 milyon kişi katılmış, 20 milyon evet oyu vermiş. Aslında kayıtlı 58 milyondan fazla seçmen var ve o gün bu referandum sonuçlarını hani okuyunca şey gibi düşünüyor insan, 80 sonrası Türkiye'deki anayasanın referandumuna da alınan yüzdeye ve atmosfere ne kadar benzediğini ya da Orta Doğu'da statükonun daha önce yapmış olduğu bütün seçimlerde, Suriye'de, Mısır'da yine Mübarek'in yaptığı seçimlerdeki hani oy oranlarına benzerliğini düşündüğümüzde aslında son derece baskıcı bir ortamın arkasından yapılan bir oylamayla hem düşük bir katılım hem de olağanüstü yüksek bir yüzde çıktı. Mısır'da referandumun olduğu gün 200 bin tane polis görev yapıyordu. Yine Ahram gazetesinin online haberlerine göre 300 tane çatışma birliği konuşlandırılmıştı. Bir sürü de askeri tugay devlet binalarını koruyordu. Ve o gün resmi rakamlara göre 11 kişi öldürüldü referandumun olduğu gün. Bu Mısır'da nasıl bir atmosfer olduğunun bugün göstergesi aslında. Ve acı olan şey şu ki 2011 25 Ocağı'nda başlayan devrimci süreç içindeki politik konumlanışların büyük büyük çoğunluğu artık tamamen kendi başka bir yerde konumlandırıyor. Peki bu anayasa referandumuyla ne oldu? Ne geldi aslında? Birincisi zaten 2012'de yani Mursi Cumhurbaşkanı iken yapılmış olan anayasa referandumunda orduyla Müslüman kardeşlerin bir anlaşması söz konusuydu ve Savunma Bakanı'nın subaylar içinden seçileceği, askeri bütçede yine ordunun hani denetiminin devam edeceği vardı. Bu maddeler daha da güvence altına alındı. Önümüzdeki 8 yıllık zaman zarfında ordunun hem kendi savunma bütçesi hem Savunma Bakanı'nın ordu içinden seçiliyor olması, bütün bu konulardaki özerkliği anayasal garanti altına alındı. Anayasa aynı zamanda kadınlara parlamentoda hani temsil hakkı, Hristiyanların parlamentoda temsil hakkı, biliyorsunuz ciddi %10'a yakın bir Kıpti nüfus da var Mısır'da. Bunun gibi bir takım şeye sahip reformist hani talepleri karşılamaya dönük belli maddeler içermekte ama ana hattı aslında başta Müslüman kardeşler olmak üzere muhalefeti hani nasıl sindirebiliriz, bununla da ilgili. Hemen öncesinde Aralık'ta biliyorsunuz bir gösteri yasası çıkarmışlardı. 10 kişiden fazla gösteri yaptığın zaman İçişleri Bakanlığı'na haber vermen gerekiyordu. Şimdi de partilerle ilgili olan anayasa maddesinde önceden dini ayrımcılık yapan parti kurmak yasaktı. Şimdi din temelli parti kurmanın kendisi yasak. Referandumdan sonra yapılacak önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler öncesinde sivil toplum örgütlerinin de din temelli kampanyalar yapması ya da bunlara yardım etmesinin önü kesilmeye çalışılıyor. Yani aslında Müslüman kardeşleri ve hani onunla birlikte de tabii ki bütün muhalefeti yok etmeye dönük ciddi baskıcı bir süreç işliyor Mısır'da. <clears throat> Şimdi başa buradan geriye doğru dönecek olursak aslında bugün Mısır'daki politik ortam nasıl aslında biçimlenmişti, neyin sonucunda buraya geldik ona bakalım. Biliyorsunuz 25 Ocak'ta yaklaşık 10.000 kişinin katılımıyla başlayan bir gösteri çok daha büyük bir gösteri dalgasının arkasından getirdi. Bu tam Tunus'ta Ben Ali'nin devrilmesini sağlayan Mısır devriminin arkasından oldu. Mısır'da da 6 Nisan Hareketi ki ismini bir grev çağrısının tarihinden alan bir hareket. Onların başlattığı bir çağrıyla 10.000 kişiyle başlayıp sonra 18 gün boyunca sokakta sıcak çatışmaların, devletle polisle karşı karşıya çatışmaların olduğu bir devrimci süreç yaşandı. Sadece Tahrir değil, yani Mısır'ın aslında neredeyse bütün şehirlerindeki bütün meydanlar ezilenlerin oldu ve 18 gün sonra 11 Şubat'ta Mübarek istifa etmek zorunda kaldı. Ve bunun arkasından bu politik devrim diyelim, hani sosyal bir devrime dönüşmedi ama sokaktan da hareket talepleriyle birlikte tamamen evine dönmedi. Adına SCAF denilen, yani Yüksek Askeri Konsey yönetimi Mursi'nin Cumhurbaşkanlığı Olarak seçildi. 2012 Haziran'a kadar aslında yürüttü. Ama o dönem boyunca hareket bitmedi. Ve nasıl Mısır'da UGTT denilen sendikanın Ben Ali'nin gitmesindeki çok önemli bir payı varsa, genel grev çağrısı yapmışsa, Mısır'da da aslında gösterilerle birlikte çok güçlü bir işçi hareketi doğdu. Bu hareket 2004'ten beri vardı ama Tahrir'le birlikte daha da büyüdü ve gerçekten rakamları binlere varan grevler yaşandı. 1957'de Mısır hani o zamanki Nasrist rejim döneminde kurulmuş olan ETUF denilen Mısır resmi sendikasına alternatif bağımsız bir sendika doğdu. 2009'da zaten temelleri atılmıştı. Yeni bir federasyon çıktı, Bağımsız İşçi Federasyonu. Ve bu hem asgari ücretlerin artırılması, işten çıkarmalara son verilmesi, iş güvencesi, yozlaşmış müdürlerin görevden alınması vesaire gibi birçok taleple sokaklardan, iş yerlerinden çekilmedi. Ve Mısır egemen sınıfının en çok korktuğu şey sokak militanlığıyla bu grevlerin aslında birleşmesiydi. Bu zaman zaman birleşti. Daha çok korktuğu şey bu birleşmeden siyasi bir şeyin çıkmasıydı, örgütün çıkmasıydı. Ama bu gerçekleşmedi. Yani bu hareket kendi içinden büyük bir örgütü doğurmadı. Mısır'daki kardeş örgütümüz Devrimci Sosyalistler bütün bu süreçlerde çok militan bir rol oynadılar ama güçleri daha büyük bir hani son doğmasını sağlamadı. Ama aynı zamanda tabii ki hareket içerisinde sosyal demokrat, Nasırcı diyebileceğimiz hani Stalinist gelenekten gelen partiler vesaire de vardı. Ve bu hareketlerde ta 2004'te belki hani yeter diyebildiğimiz kifaye hareketinden beri aslında koalisyonlar kurarak hem savaş karşıtı harekette zaman zaman Müslüman kardeşlerle de ittifaklar yapan bir hareketin içinden gelmişlerdi. Hani 6 Nisan Hareketi, bizim devrimci sosyalistler, işte Al Karama Partisi, Tagammu diye bilinen daha böyle laiklik falan gibi meseleleri öne çıkaran partilerin vesaire şeyi. Hareket biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tekrar bloklar halinde mobilize oldular. Müslüman kardeşler bütün bu saydığım örgütler içerisinde en güçlü olanı 1930'larda Hasan el-Banna tarafından kurulan bu hareket. Mısır'da aslında her zaman hani Nasırcıların da ondan sonra Enver Sedat, sonra Mübarek dönem dönem iktidarlarla işbirliği yapmış ama şeyini tarihinin büyük bir bölümünde de aslında muhalefet olmuş, ezilmiş, liderleri tutuklanmış, işkenceler görmüş falan bir hareket. Ama esas kitleselleştiği ve büyüdüğü dönem aslında bizim Türkiye'de ya da Orta Doğu'nun diğer yerlerindeki siyasal İslamcı hareketlerin büyümesi gibi solun ve sosyal demokrasinin rejimin neoliberalizm Saldırılarına yanıt üretemediği, bir siyasal alternatif olamadığı durumlarda özellikle adına hani charity denilen sosyal yardımlarıyla kurdukları hani yemek yardımlarından hastanelere hani birçok şeyle kuruluşla çok güçlü bir yoksul tabanı örgütleyebildi. Hani siyasal İslam yok kent yoksullarını örgütleyen bir güçtü. Müslüman Kardeşler Mısır'da bunun adı oldu. Ama tabii ki homojen bir örgüt olmadı. Aynı zamanda İslami burjuvazinin ve orta sınıfın da içinde olduğu bir hareket oldu. Dolayısıyla sınıf karşıtlıklarını da içinde barındıran ama muazzam bir tabana sahip bir hareketti. Mübarek sonrası döneme de tabii ki damgasını vurdu. Çünkü seçimler söz konusu olduğunda en hazır ve hani örgütlü güç Müslüman Kardeşlerdi. 2012'nin Mayıs'ında Cumhurbaşkanlığı seçimleri oldu ve bu seçimlerde aslında dört tane büyük aday vardı. Bir tanesi Muhammed Mursi. Muhammed Mursi zaten kazandı hani seçim yarışını. Daha sonra Ahmet Şefik, rejimin eski isimlerinden biri aday oldu. Sanırım %22'ye yakın bir oy aldı. Yani bu azımsanabilecek bir yüzde değil aslında. Bu kadar kitlesel bir mübarek karşıtı hareketin olduğu bir dönemin arkasından bir eski rejim figürünün bu kadar hani oy alıyor olması aslında bugünden baktığımızda hani karşı devrimin kitle tabanının hani nasıl bir yüzde tuttuğuna da işaret ediyor. Diğer bir aday Hamdin Sabahi denilen ve aslında neo-Nasırist diyebileceğimiz Nasırcıların geleneksel örgütünden de 1990'ların sonunda kopmuş ve bu biraz önce anlattığım Kifaye hareketi, grevler vesaire gibi hareketlerin içinde yer almış. Sosyal demokrat söylemi oldukça güçlü bir figürdü ve bu figür %20.7 oy aldı. Bu sürpriz yani siyah atı olarak görüldü o seçimlerin ve bizim de kardeş örgütümüz Hamdin Sabahi'nin seçim kampanyasında aynen aktif hani rol aldı.
Sırrı Süreyya'sı.
Bir taraftan hani şeyi gösteriyor. Müslüman Kardeşler büyük ama Müslüman Kardeşler dışında hani sol sosyal demokrat devrimci işçi hareketiyle organik bağları olan başka bir hareket de aslında güçlüydü. Daha ama ikinci raunda kalan Şefik ve Mursi oldu. Dördüncü aday hakkında detaylı bilgi vermeyeceğim. Çok <laughs> gerek yok aslında. O da aslında vasat dediğimiz Müslüman Kardeşlerden yine o savaş karşıtı vesaire hareketler döneminde kopmuş hareketin adayıydı. O da aslında Hamdin Sabahi'den biraz daha az oy aldı ama o da güçlü bir adaydı. Daha sonra gelişen süreç aslında şöyle ilerlemedi. Hamdin Sabahi'nin aldığı blok oy, Mursi karşıtı ya da Müslüman Kardeşler karşıtı devrimi derinleştiren ve hani Karşıtlığı yine sınıfsal bir karşıtlık üzerinden kuran bir kampanya sürecine doğru evrilmedi. Mursi'nin anayasa referandumu önerdiği Kasım 2012'den itibaren yeni bir politik manzara ortaya çıktı. O da şuydu. Devrim ortaya çıktığında size söylemiştim, hani Ev-Vafd vardı, liberaller vesaire. Adına National Salvation Front denilen o ulusal kurtuluş cephesi diye çevirebileceğimiz bir cephe kuruldu. Ve bu cephenin içerisinde liberallerden aslında eski rejimin isimlerine kadar Mübarek dönemi Dışişleri Bakanlığı yapmış olan Emir Musa mesela bu cephenin içinde yer aldı. Bu cepheye Hamdin Sabahi de örgütüyle birlikte katıldı. Ki Hamdin Sabahi'nin örgütü artık küçük bir parti değildi. Adına Mısır Halk Akım Hareketi denilen daha büyük bir hareketti. Ve bu cephe aslında tam böyle sınıfsal açıdan böyle dikey hani şeyleri, karşıtlıkları içinde barındıran bir cephe oldu. Ve o günden itibaren gazetelere baktığınızda Mısır'ın en büyük hani muhalefet cephesi, örgütü vesaire diyor. Çünkü içinde bir sürü partiyi barındırıyor. Ve söylemi Mursi'nin neoliberal uygulamaları devam ettiriyor olmasının karşıtlığına değil, aslında tam da Türkiye'deki bizim de burada daha iyi bildiğimiz hani o laik, anti-laik, Müslüman kardeşlerin Mısır'ı İslamcılaştırılıyor olması hani ve karşıtlığı üzerine, yani omurgasını bunun üzerine kurduğu bir muhalefet çizgisi benimsedi. Bu arada ama şey olmadı. Müslüman kardeşlerin iktidar olması ordunun beklentisi yönünde bir gelişme yaratmadı. Ordu çünkü Müslüman kardeşlerin hani büyük bir kitle tabanı olduğunu ve iktidar olduklarında aşağıdan gelecek hareketin yani içerilebileceğini, pasifize olabileceğini düşünüyordu. Ama öyle olmadı. Mısır'da grevlerin sayısı azalmadı. Tam tersine 2013'ün Ocağı'yla Nisan'ı arasında galiba hani 4000 diye okudum. Hani 4000 tane grev olduğu söyleniyor. Yani bu yine muazzam bir aslında biraz önce bahsettiğim Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin ufkunu aşan bir hani sınıf hareketi ve onun ekmek, adalet vesaire talebinin hala hayatta olduğunun göstergesiydi. Ve sonra Mursi'ye karşı biliyorsunuz adına Tamarrud denilen hani öz isyan diye çevirebileceğimiz bir kampanya başladı ve bu kampanyayla Mursi'nin aldığı oydan daha fazla dilekçe toplayıp Mursi'nin istifa edip erken seçime gitmesini talep ettiler. Ve bu çok başarılı bir kampanya oldu. Nisan'da başlayan kampanya birkaç hafta içinde hedeflediği imza oranının çok daha üzerine çıktı ve bu kampanya bu imzalarını 30 Haziran'da yetkililere, mercilere teslim etmek için gösteri çağrısı yaptı. 30 Haziran'daki gösteri hani şeyler artık böyle yazıyor. Mısır tarihinin en büyük gösterisi falan diye yazıyor. Yani milyonlarca insanın katıldığı bir gösteriydi. Ama 2011 25 Ocağı, yani 18 günlük süreçten farklı bir şey içinde barındırıyordu. O da şu, hem Mursi'ye hani soldan muhalefet edenleri hem de aslında rejimin eski hani artı denilen Mısırların Fölöğul falan artık nasıl söylendiğini bilmiyorum ama hani öyle adlandırdıkları eski rejimin unsurları da şeyin içindeydi. Mesela çok sağcı şey var, Özgür Mısır Partisi var. Necip Sawiris diye bir lideri var. Bu hem isyan kampanyasının içinde aktif rol aldı hem de parti içinde olduğu parti 30 Haziran eylemlerinde yer aldı. Bizim kardeşimiz olan devrimci sosyalistler o süreçte rejim artıkları dışarı hani sloganlarını yükselttiler ama bu ses ordunun verdiği ultimatom ve hani 3 Temmuz'da görevi almasıyla birlikte yani ordu halk tek yumruk el ele şeyinin sloganının yanında güçlü bir slogan olamadı. Hani daha zayıf kaldı ve orada herhalde işte 25 Ocak 2011'den beri en ciddi fırsatı eline geçirdi. Yani Mısır'da statükonun tekrar inşa edilmesi için gerekli taban, kitle taban desteği hani sokaklardaydı. Ve iki tercih yapması gerekiyordu. Hani bizim yoldaşlardan bir tanesi öyle yazmış. Yani Müslüman kardeşlerle devam edip o hareketi ezmek ya da o hareketle devam edip Müslüman kardeşleri ezmek. O hani şey diğer hareketin aslında sınıfsal liderliği, işte biraz önce bahsettiğim Müslüman şeye, orduya Müslüman kardeşleri hani ortadan yok etme gücü verdi. Ve aynı zamanda Adeviye'de ve bir başka bir dizi yerde Müslüman kardeşler ve aynı zamanda darbeye karşıtı olan, hepsi Müslüman kardeşler üyesi değildi. Çok geniş kalabalıklar eylemler yaptı ve Müslüman kardeşlerin rakamıyla 8.000, hani bizim tahminlerimize göre yani 4.000'e yakın insan, hani başka türlü rakamlara göre belki de daha, yani 8.000 rakamı da doğru olabilir. Büyük bir katliam yaşandı ve 3 Temmuz'da iktidara gelen ordu yönetimi 14 Ağustos'ta Müslüman kardeşleri çok kanlı bir katliamla hani sokaklardan çekmeye çalıştı. Ve hemen ordu iktidara geldikten sonra kurduğu sivil hükümet, hani adına geçici hükümet dediği hükümetin bakanlarının büyük bir bölümü bu bahsettiğim Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin içinden hani seçildiler. Bir dizi Nasırcı bakan yapıldı. İşte Hamdin Sabahi'ye bakanlık görevi verilmedi ama biraz önce hani çok överek anlattığım Bağımsız İşçi Sendikası'nın lideri Kemal Ebu Ayta diye bir figür var. O figürü mesela İşçi Bakanı yaptılar ve yaptığı ilk açıklama şey oldu. Bugüne kadar işçiler grevlerin şampiyonuydu. Bugünden sonra üretimin şampiyonu olsunlar dedi ve hani aslında işçilere grevleri bitirip eve dönme çağrısı yaptı.
Bu yani aslında karşı devrimin evet yani ayak sesleriydi. Gerçekten hani güçlü bir meşruiyetle ordu hani hareketi sindirebilme olanağı yakaladı. Şeyin içinde, bugünkü bakanlık kabinesinin içinde bir sürü eski isim var. Bunların birçoğu 25 Ocak devriminin devamcısı olduğunu iddia ediyor. Hala referandum sonrası yapılan konuşmalarda bu geçici hükümette Cumhurbaşkanlığı görevini yapan Adli Mansur, 25 Ocak devriminin taleplerini yerine getirmeye adayız. Bir başka tiranlığın çıkmasını engelleyeceğiz diyordu. Ama o seçim günü 11 kişi öldürüldü. Hani nasıl bir şeyse, tiranlık karşıtlığıysa insanlar büyük bir baskı altında bulunmaktalar. Şimdi durum hani şeyi gösteriyor ki, şunu gösteriyor ki aslında bugün Mısır'da yaşanan süreç aslında şey açısından, Mısır işçi sınıfı ve ezilenler açısından iki şeyi önünde barındırıyor. Ya eski rejim gerçekten kendisini tamamen konsolide edip sokak hareketi, işçi sınıfı hareketi ve onun politik liderliğini tamamen ezecek ve uzlaşmacı, işbirlikçi liderlikler kendi çıkarlarıyla beraber hani angaje olacaklar. Ya da bir tane 6 Nisan hareketinin liderlerinden bir tanesi tam referandum günü basına şöyle demişti. Bu rejim ancak ve ancak bu kadar baskıyı uygulamaya devam ettiği müddetçe ayakta kalabilir. Ya da bu baskıyı devam ettirmesi mümkün olmadığı için hani bu kadar güçlü. Gerçekten Mısır'da yeni bir devrimci hani dalga doğacak. Yeni bu devrimci dalga şeyleri sendikal bürokrasiyi 2 yıl içinde bürokratikleşmiş ve aslında orduyla işbirliği yapar hale gelmiş sendikal bürokrasiyi temizleyip yeni bir hareket yaratacak. Terk etmek zorunda kalacaklar. Bu söylediğim ikincisi çok olası görünmüyor. Şimdi hani Mısır'ın biliyorsunuz özelliği bizim açımızdan bir hani işçi sınıfının en büyük olduğu 25 milyonluk bir işçi şeye sahip, işçi sınıfı nüfusuna sahip bir ülke. Orta Doğu'daki, sadece Orta Doğu değil aslında dünya sınıf hareketi içinde hani hatırı sayılır çok güçlü bir yer ve o Arap Baharı içinde Mısır'daki kazanımlar diğer ülkeler açısından son derece belirleyici bir yer tutuyordu. Bu bahsettiğim süreçler çünkü hani başka ülkelerde de yaşandı. Mesela Bahreyn'de de ilk kez hani bağımsız bir sendika kuruldu. Ama Bahreyn'deki sendikanın liderliği, bürokratik liderliği de Bahreyn'de El Hali galiba oradaki şeyin ismi, hani kralın ismi. Onunla anlaşmayı tercih etti ve Katar ve Suudi Arabistan'ın yardımıyla Bahreyn'deki ayaklanmayı ezdiler. Bahreyn'deki yenilgi önemli ama Mısır'daki yenilgi hani Bahreyn'deki yenilgiyle kıyaslanamayacak bir öneme sahip.
Şey demek, hani Mısır'daki devrimin yenilmesi demek aynı zamanda Suriye açısından, aynı zamanda Tunus açısından. Çünkü Tunus'taki sendikal bürokrasi de şu anki iktidar için çok arabuluculuk görevini yapan bürokratik bir şeye sahip, hani konumlanışa sahip. Bunların hepsi açısından belirleyici. Hani benim yani kişisel olarak aynı zamanda tabii ki mücadele eden sosyalistlerin de ifade ettiği gibi hani fikrim Mısır'da bundan sonra da aslında evlere dönüşün olmayacağı, çünkü 25 Ocak'ta böyle korku duvarını aştı demiştik hani Mısır hareketi. Dolayısıyla göğüs göğüse çatışmak, hani o baskıcı 30 yıllık bir diktatörü devirmişlerdi. Bunun çok kolay olmayacağı. Yarın 25 Ocak ve yarın sokaklarda yine bugünkü ordu yönetimini alkışlayanlar olacak. İsyan hareketi bütün isyankar söylemine rağmen bugün, yani bugün değil son 2 aydır Sisi'nin Cumhurbaşkanlığı aday olması kampanyasını yürütüyor. Mısır'da orduyla uzlaşanlar Sisi'nin Cumhurbaşkanı olmasını ve statükonun devam etmesini istiyorlar. Bunun karşısında da 6 Nisan Hareketi, bizim devrimci sosyalistler, o yine hatırı sayılır oy aldığını söylediğim Vasat Partisi ve o hareket, Güçlü Mısır Hareketi, bunlar ise 18 günlük eylem çağrısı yaptılar. Yani 25 Ocak'ta sokağa çıkacaklar ve hani geri dönmemeyi düşünüyorlar. Yani İçişleri Bakanlığı'nın da sponsorluğunda yapılacak olan rejim kutlaması muhtemelen küçük geçmeyecek, hani büyük geçecek.